Allah'ın Habibi, mukaddes Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne çileler çekmiş, ne günler görmüş, açlık yaşamış, susuzluk yaşamış, bir gün aç, bir gün tok yaşamış ama Allah'a şükretmiş. Allah Resulü salatu vesselam geceleri namaz kıla kıla ayakları şişmiş, alnını secdeye koyup hep ağlarmış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Senin kılın kıpırdamıyor Müslüman. Allah'a yönelmek için neyi bekliyorsun? Gözlerin görüyorken, kulakların işitiyorken, ayakta duruyorken, zamanın varken Allah'a yönel. Allah'a yönel kardeşim. Rabbim bizi imandan ayırmasın. Rabbim bizi kendine kul eylesin.